Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftaki konumuz geometrik cisimlerin birim küplerle hacmi. Bunun için öncelikle birkaç tanım yapmamız gerekiyor. Ayrıt uzunluğu bir birim olan küpe birim küp adı verilir. Sol tarafta da gördüğünüz gibi elimizde bir küp var ve bu küpün bütün uzunlukları bir birim, bir birim ve bir birim. O zaman bu küpün özel bir adı var. Nedir? Birim küp. Bu birim küp bizim nerede işimize yarayacak? Bu birim küp bize verilen geometrik cisimleri hacimlerini bulmamız için yarayacak. Yani bu birim küplerden kaç tanesini geometrik cismin içine sığdırmışız. Bizim için önemli olan bu olacak. Bakın yan tarafta da bir dikdörtgenler prizması var. Bu kaç tane birim küpten oluşmuştur? Saydığınız zaman toplamda kırk sekiz tane birim küpten oluşmuştur. İlerleyen sorularda daha detaylı nasıl sayılacağını anlatacağım gençler. Herhangi bir cismin boşlukta kapladığı yere hacim denir. Bir cismin hacmi bu cismin içinde hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurulan maddelerle ölçülebilir. Örneğin bir su şişesinin hacmi içinde hiç boşluk kalmayacak şekilde su doldurulması ile, bir süt kutusunun hacmi içinde hiç boşluk kalmayacak şekilde süt konulması ile ölçülebilir. Yandaki dikdörtgenler prizması şeklindeki boş kutu birim küplerle içine hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurulmuştur. Bakın burada bir dikdörtgenler prizması var. Bunun içine birim küp koymuşuz. Toplam kaç tane birim küp var? on sekiz. O zaman bu dikdörtgenler prizmasının hacmi kaçtır diyoruz? on sekiz birim küptür diyoruz. Dikdörtgenler prizmasının birim küplerle hacmi, karşılıklı yüzeyleri birbirine paralel ve dikdörtgen olan geometrik cisimlere dikdörtgenler prizması denir. Dikdörtgenler prizması arkadaşlar üç boyutludur. Prizmanın boyu vardır, eni vardır, yüksekliği vardır. Bakın buradaki boy, en ve yükseklik önemli kavramlar. Biz bu boyu, eni ve yüksekliği hesaplayarak bunların üçünü de çarpıp hacmini bulabiliriz. Bakın sağ tarafta bir örnek verilmiş bana. Bunun hacmini istediği zaman boyunda altı tane birim küp var. Eninde beş tane birim küp var. Yüksekliğinde ise dört tane birim küp var. Bu üçünü çarptığımız zaman bulduğumuz yüz yirmi bizim neyimiz olacaktır? Dikdörtgenler prizmasındaki birim küp hacmi olacaktır. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözelim. Aşağıdaki yapıların kaç birim küpten oluştuğunu bulunuz. Şimdi kalemimizi elimize aldık.
Öncelikle yükseklikte kaç tane bizim küpümüz var? Baktığınız zaman üç tane küpümüz var. Boyumuzda kaç tane küpümüz var? Hesapladığımız zaman bir, iki, üç, dört çarpı dört diyoruz. Ve en son olarak da enimizde kaç tane küpümüz var? iki. O zaman bunu da yazdığımız zaman bakın yükseklik, boyumuz ve enimiz. Hepsini hesapladık. Bunları çarptığım zaman artık yirmi dört. Demek ki bu dikdörtgenler prizması kaç tane birim küpten oluşuyormuş? yirmi dört. Bakın bu daha basit. Bu artık bir, iki, üç, dört. Bir sırada dört tane var. Arkasında da dört, sekiz, arkasında da dört. Toplam on iki birim küpten oluşuyor. Buna bakalım. Yine yüksek, öncelikle yüksekliğimizde kaç tane küpümüz var? Bakın çizdim yüksekliğimi. bir, iki, üç. O zaman üç çarpı diyorum artık. Boyumuzda bir, iki, üç. Onda da üç tane var gençler. En son olarak da en, eninde bir, iki, üç. Bunları yazdığım zaman cevabım kaç çıkacaktır? yirmi yedi çıkacaktır. Daha büyük bir dikdörtgenler prizmasına bakalım. Bakın öncelikle yüksekliğinde kaç tane var? bir, iki, üç, dört. O zaman yüksekliğimiz dört. Çarpı boyumuza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da yazdık. Enimizde ise bir, iki, üç. Artık neyi buldum ben? Yükseklik, boy ve en. Bunların üçünün çarpımı altmış yapacaktır. Demek ki bu dikdörtgenler prizması kaç tane birim küpten oluşmuş? altmış tane birim küpten oluşmuş. Şimdi daha düzensiz şekillere bakalım. Arkadaşlar daha düzensiz şekillerde birazcık görsel zekanızı kullanacaksınız. Artık baktığımız zaman iki, dört, altı tane burada birim küp var. Arkasında iki tane daha var. sekiz, arkasında üç tane daha var. O zaman cevabımız on bir birim küp yapıyor. Burada da yine aynı şekilde baktığımız zaman iki, beş, sekiz, arkasında dört tane var. Çünkü bir, iki, üç burada var. Bir de burada dört. on iki, on dört ve cevabınız on altı birim küpten oluşur diyeceksiniz. Bu sefer dikdörtgenler prizması vermiş. Bunu tek tek de sayabilirsiniz ya da kısa yoldan da yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Boyumuz beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere beş tabanımızda otuz tane birim küp var. Üstüne bir, iki, üç tane daha birim küp eklemişler. O zaman buradaki bulunan birim küp sayısı kaçtır arkadaşlar? otuz üç. Burada da aynı şekilde tabandaki birim küp sayısını hesaplamak isterseniz bir, iki, üç, dört. Bir sırada dört tane birim küp var. bir, iki, üç. üç sıra olduğuna göre on iki. bir, iki, üç. Yukarıda da üç tane var. O zaman cevabınız on beş birim küp yapacaktır. Evet gençler, şimdi de birazcık test sorularına bakalım. Yukarıdaki verilen şeklin hacmi kaç birim küptür? Yani elimizde kaç tane birim küp var? Bunları sayacağız. Hemen kalemimizi alalım. Tabanımızda iki, dört, altı, sekiz tane birim küp var. Üstünde iki, iki daha dört, on iki birim küp yaptı. iki de burada olacaktır. Cevabınız on dört birim küp. Yukarıdaki yapıya en az kaç birim küp daha eklersek bir dikdörtgenler prizması elde ederiz. Öncelikle elimizde kaç tane birim küp var onları hesaplayalım. Bir sırada bir, iki, üç tane birim küp var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş tabanımızdaki birim küp sayısı. Üstünde üç, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Elimizdeki toplam birim küp sayısı kaçtır gençler? yirmi bir. Şimdi bu bir dikdörtgenler prizması olsaydı eni, boyu ve yüksekliğinin çarpımına o kadar birim küp eklememiz gerekecekti. Şimdi öncelikle bu dikdörtgenler prizmasının yüksekliğine bakalım. Yüksekliğimiz kaçtır? Yüksekliğimiz üç. Çarpı boyumuz bir, iki, üç, dört, beştir. Enimiz ise üçtür. Yani bu bir dikdörtgenler prizması olsaydı bize kaç tane küp gerekecekti? kırk beş. Bizim elimizdeki küp sayımız ise kaçtır? yirmi bir. Yani gençler kırk beşten yirmi biri çıkardığınız zaman ihtiyacınız olan birim küp sayısını buluyorsunuz. Cevabınız da kaç çıkacaktır? yirmi dört çıkacaktır.
Yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç birim küptür? Gayet basit. Hemen yüksekliğindeki küp sayısını buluyorsunuz. Yüksekliğinde kaç var? üç. Yazdık. Boyumuzdaki küp sayımız, yani şuradaki küp sayısını istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Enimizdeki küp sayımız bir, iki, üç, dört. Bunların üçünün çarpımı kaç yapacaktır artık bize? altmış yapacaktır. O zaman cevabımız Bursa. Aşağıdaki prizmalardan hangisinin hacmi yirmi dört birim küp değildir? Burada tek tek hesaplayıp hangisininkinin yirmi dört birim olmadığını bulacağız. Şimdi öncelikle ilk sırada bir, iki, üç, dört. Bir sırada dört tane var arkadaşlar. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. O zaman bu yirmi dörttür. Şimdi buna baktığımız zaman bir sırada üç, altı, dokuz tane var gençler. Bunun gibi altındakinde de dokuz tane vardır. on sekiz, bir dokuz da altındakinde vardır. yirmi yedi. O zaman cevabımız nedir? Bursa'dır. Bunları da zaten tek tek sayarsanız yirmi dört olduğunu göreceksiniz. Aşağıdaki prizmalardan hangisinin hacmi on altı birim küptür? Tek tek hesaplıyoruz yine. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şansımıza A seçeneği çıktı. Cevabımız Adana diyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki prizmalardan hangisinin hacmi en küçüktür? Yine tek tek hesaplıyoruz arkadaşlar. Elimizde bakın yine bir prizma var. Bunu şu şekilde hesaplayabiliriz. üç, altı, dokuz. Bir yüzünde dokuz tane var. Artık ikincisinde de bir dokuz tane var. on sekiz, üçüncüsünde de bir dokuz tane var. O zaman bunun hacmi yirmi yedi birim küptür. Bursa'ya bakalım. bir, iki, üç, dört. Bir sırada dört tane var. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. B seçeneğindeki şeklimizde yirmi tane birim küp var. C'ye bakalım arkadaşlar. iki, dört, altı. Bir tabanda altı tane olduğuna göre altı. Burada da altı tane var. on iki. Burada da altı tane var. on, sekiz. D seçeneğine bakıyoruz artık. bir, iki, üç, dört, dört, sekiz, on iki, on altı. Cevabımız Denizli oluyor.
Diğer sorumuz, aşağıdaki yapılardan hangisinin hacmi on yedi birim küptür? Burada artık tek tek sayacağız arkadaşlar. A seçeneğinde önce tabanı sayalım. Tabanımızda bir sırada üç tane var. Yani üç, altı, dokuz tabandaki birim küplerimiz. Üstünü saydığımız zaman üç, altı burada olacaktır. on beş, bir, bir daha burada, cevabımız on yedi birim küp çıkıyor. Aşağıdaki dikdörtgenler prizmalardan hangisinin hacmi en büyüktür? Şimdi burada hepsinin en boy ve yüksekliğini bulup çarpacağız ve sonuçlarını da karşılaştıracağız. Artık burada baktığımız zaman A seçeneğinde yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört. Boyumuz iki çarpı iki. Enimiz ise iki. Bunları çarptığımız zaman dört, iki daha sekiz, iki ile çarparsak on altı. B seçeneğine bakıyoruz artık. Direkt hızlıca yazıyorum. bir, iki, üç, dört. Yüksekliğimiz dört çarpı boyumuz üç, enimiz üç. Bunların üçünü çarptığımız zaman cevabınız kaç çıkacaktır gençler? Cevabınız üç kere üç dokuz, dört daha otuz altı çıkacaktır. Yine aynı şekilde yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört, beş, beş. Boyumuz bir, iki, üç birim küp çarpı üç, on beş. iki deneyimiz var, enimiz var. Bunların çarpımı kaçtır artık? otuz. Ve son şeklimize bakıyoruz. Yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çarpı boyumuz bir, iki, üç çarpı enimiz ise ikidir. üç kere iki altı, yedi daha cevabımız kırk iki. O zaman doğru cevabımız da Denizli oluyor. Son sorumuz, aşağıdaki yapılardan hangisinin hacmi on birim küptür? Artık gayet basit bir soru. Tek tek sayacağız. A seçeneğini sayarsak iki, dört, altı, sekiz, dokuz. O zaman A seçeneği değildir arkadaşlar. C'ye bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. C seçeneği de değildir. B'ye bakalım. dört, altı, sekiz, on. Cevabımız Bursa'dır. Sorularımız burada bitti. Önümüzdeki hafta hacim ölçme konusunu işleyeceğiz. Hepinize iyi haftalar.